Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmış.
bin dokuz yüz seksen yılının sonbaharında bir gece sabaha karşı bütün boyalı kuşları vurdular. Sokaklar, yollar, evler basıldı bir bir. Bütün gençleri toplayıp silolara doldurdular, bütün şarkıları susturdular. Dik duran ne varsa o sonbahar gecesi sabaha kavuşmadan vuruldu boynu. Bu köhne ülkenin zamansız bir ilkbaharında başka türlü türküler söyleyenler de kaçtılar, kovalandılar, tutuklandılar, işsiz bırakıldılar. Bir çöl iklimine döndürmek için tarihin yönünü tankla geçtiler bütün filizlerin üstünden.
Yaşamaya mecbursun, ne olursa olsun. Yaşamaya mecbursun.
Halk ozanı Ruhi Su'nun sırf pasaport verilmediği için toprağa düştüğü yıllarda bir yeni ses duyuldu her şeye rağmen. Vurulmuş bir boyalı kuşun sesiydi duyulan.
Hep engellendim, debelendim, mahallede tektim, ailede tektim.
Seni buldum, sen beni buldun, seni buldum ya da sen beni buldun. Seviştik, debelendik. Gece oldu çok, çok gündüz oldu. Dönüp baktım, işte hayat. Bir boyalı kuştum ben. Umut ettim çok, çok hayal kurdum. Yükseklerde uçtum, diyordu geçen tanklara inat. Yeni türkü vardı aralarında. Kirlenmiş bir dünyaya hüzünlü şarkılar söylüyorlardı. Küskün ama asiydi bütün sözleri. Ansızın esen bir Akdeniz rüzgarıydı. Ezginin günlüğü geldi sonra, bir kenara itilmiş, ezilmiş, eğitimli kentli insanın nefesini taşıdı. Ve o yıllarda bir müzik vakası olmanın yanı sıra bir polisiye vaka olmayı başaran grup yorum vardı elbette. Bir bulutsuzluk özlemiydi notalardan süzülen. Gölgeden güneşe çıkmanın özlemindeydi koca ülke. Sadece gökyüzü, sadece deniz, sadece sen ve ben, sadece sevgi.
Hepsi buydu aslında. Gökyüzünün, denizin, sevginin özgür olması için acil demokrasi gerekiyordu sadece. Nejat Yavaşoğulları'nın öncülüğünde kurulan Bulutsuzluk Özlemi grubunun temelleri işte o acılı yıllarda atıldı. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda esen rüzgarın sesiydi sesi. Bir sonbahar gecesi sabaha karşı vurulmuş boyalı kuşun bir darbede bertaraf edilemeyeceğini ispat edercesine vuruyordu gitarının tellerine. Irak Savaşı sırasında gitarının üzerindeki "Savaşa Hayır" yazısı klibini yayınlayan kanal tarafından sansürlenmişti. Savaşa karşı çıkmanın cesaret istediği zamanlarda yazdı bütün senfonilerini.
Sözlerimi geri alamam, yazdığımı yeniden yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem.
Sözlerimi geri alamam. Yazdığımı yeniden yazamam. Çaldığımı baştan çalamam. Bir daha geri dönemem. Nejat Yavaşoğulları. Alçak gönüllü bir insan, bir sanatçı, Bulutsuzluk Özlemi'nin kurucusu. Doğma büyüme İstanbullu. Neyi, nerede, nasıl söyleyeceğini çok iyi bilen bir İstanbul beyefendisi. Hem bir gönül adamı, hem bir asi. Bir İstanbul tutkunu aynı zamanda. Mimarlığındandır be, sokaklara, evlere düzülmüş bir ağıttır bulutsuzluk özlemi. Gölgelenmemiş bir güneşe özlemdir. Yükseklerden uçan bir boyalı kuş görmüşseniz her şeye.